Evlerin sıradan birer kutu gibi görünmesi şart mı sizce? Çoğu kişi öyle düşünüyor olabilir. Sonuçta hepimiz beton yığınlarında yaşamaya alıştık. Ama gelin bugün mimarinin sıra dışı örneklerine bir göz atalım. Muhtemelen Mimar Selim bile bu evleri görse mesleğini bırakırdı. Özellikle listemizin son sırasında yer alan evi kesinlikle görmeniz lazım. Mesela bir dağı eve dönüştürmek nasıl olurdu? Ya da tepetaklak duran bir ev yapmak. Şaka değil, böyle evler gerçekten var. İşte karşınızda gözlerinize inanamayacağınız olağanüstü evler. Japonya'dan minimalist bir ev. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bizi nereden izlediğinizi yazmayı unutmayın. İşte size Japonya'dan yer çekimine meydan okuyan muhteşem bir mini ev örneği. Dışarıdan bakılınca o kadar küçük ki hapishane hücresi ya da eski püskü bir depo sanmanız çok normal. İçeri adım attığınızda ise bambaşka bir dünyayla karşılaşıyorsunuz. Üstün tasarım teknikleri ve göz yanılsamalarıyla dolu bu ev, basit bir kutudan kullanışlı bir aile yuvasına dönüşüyor. İnanması güç ama mikroskobik olarak tanımlanabilecek bir arsa üzerinde olmasına rağmen burası aslında tam yüz seksen bir metrekare yaşam alanı sunuyor. Belki görkemli bir malikane değil ama Japonlar küçücük alanları yaşanabilir mekanlara çevirme konusunda gerçekten uzman. Komşular başta birileri iddiaya girdi kaybetti sandılar belki ama evin içini görünce fikirlerini değiştirmişlerdir. Sokaktan bakınca hala iki bina arasına sıkıştırılmış gibi dursa da içerideki tasarım bakış açınıza göre ya dehşet bir zeka ya da tam bir çılgınlık ürünü. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu ev alan kullanımında çığır açan bir başarı mı yoksa bizi konserve kutusunda yaşamaya alışmaya mı itiyor? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Dağı eve dönüştüren adam. İşte size topluma bakıp yeter artık diyen bir başka ilginç hikaye. Adam resmen mağara adamı olacağım demiş ve kendini yollara vurmuş ama bu sıradan bir kaçış hikayesi değil. Şehir hayatından bunalan, inşaat işini bırakan adam çocukluğunun geçtiği dağlara dönmeye karar vermiş. Hem de öyle basitçe dağa yerleşmek değil. Doğrudan kayanın içine ev yapmak için kolları sıvamış. Bu öyle hafta sonu hobi projesi gibi bir şey değil yani. Ortada hazır bir mağara yok, kullanışlı bir oyuk yok. Sadece koca bir dağ ve elinde matkabıyla bir adam var. Yıllarca sabırla, taşı parça parça oyarak çalışmış. Sanki sonsuz bir sabır kaynağına sahipmiş gibi. Her gün bıkmadan kazmış durmuş. İnanılmaz ama zamanla ortaya müthiş bir şey çıkmaya başlamış. Odalar yavaş yavaş şekillendikçe bunun sadece kiradan kaçmak için yapılmış çılgınca bir girişim olmadığı da anlaşılmıştır. Adamın tamamen kendi elleriyle, inatla ve belki de geleneksel evlere biraz da rest çekerek yarattığı bir sanat eseri bu. Çılgınca olabilir ama etkileyici olduğu kesin.
Cam fanus ev. İşte size bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen bir ev. Dev bir cam kubbenin altında yaşamak nasıldır dersiniz. Norveçli ailenin bunu yapmak için gayet mantıklı bir nedeni var. Kuzey Kutup Dairesi'nde yaşıyorlar ve orada hava şartları en hafif tabirle zorlayıcı. Uçuk ısınma faturaları ödemek yerine tüm evi dev bir cam fanusun içine almaya karar vermişler. iki bin on üçte Norveç'in Nordland bölgesinde bilim kurgu film setini andıran bu eve taşınmışlar. Adını da Doğa Evi koymuşlar. Mars kolonisi gibi görünse de içi oldukça ferah. beş yatak odası, iki banyo ve geniş bir salon. Hepsi bir cam kubbenin altında. Bu sadece bir ev değil, tam bir yaşam felsefesi. Aile her şeyi kendi elleriyle yapmış. Doğal malzemeler kullanmışlar, yağmur suyu toplama sistemi kurmuşlar. Hatta kubbeyle ev arasındaki boşlukta kendi yiyeceklerini yetiştiriyorlar. Madem cam bir balkonun içinde yaşayacaksınız, neden kendi kendine yeten küçük bir cennet yaratmayasınız ki? Huzurlu, çevreci, tam bir ütopya. Ben de böyle bir ev istiyorum. Nereden başvurabilirim acaba? T şeklindeki kara monolit. Sıcacık bir aile evi için dev bir beton bloktan daha iyisi olabilir mi? Sonuçta kim çocuklarını distopik filmlerdeki kötü adamların karargahlarını andıran bir evde büyütmek istemez ki? Atina'daki bu T şeklindeki ultra modern yapı temele dönüş kavramını oldukça ilginç bir yere taşıyor. Tabii eğer temel kavramından anladığınız saf beton içinde yaşamaksa. Evin kasvetli gri dış cephesi sizi yanıltmasın. İçi o kadar da iç karartıcı değil aslında. Alt katta ferah bir mutfak ve sürgülü cam paneller sayesinde dış mekanla bütünleşebilen bir oturma alanı var. Yani bu beton sığınakta varoluşsal krize girdiğinizde dış dünyaya kaçış yolunuz hazır. Üst katta yatak odaları bulunuyor. Mimarlar burada pencere diye bir şeyin varlığını hatırlamışlar. Odalar makul miktarda gün ışığı alıyor. Alt katsa bambaşka bir hikaye. Karanlık, kasvetli ve biraz da vampirimsi. Eksik olan tek şey bir taş tabut ve titreyen mum ışıkları. Evet, modern. Evet, mimari açıdan ilginç. Ama gerçekten böyle gölgeler içinde yaşamak ister miydiniz? Ben şahsen evimin biraz daha az şeytani enerjiye sahip olmasını tercih ederim. Ağaç ev. Şuna bakın, süslü püslü bir ağaç ev. Kim beş yıldızlı otel konforunda ağaçlarda yaşayan kaygısız bir çocuk gibi hissetmek istemez ki? Bu ev Teksas'ın Ütopya kentindeki dört lüks ağaç evden biri. Evet, gerçekten Ütopya çünkü dünyadan kaçış için buradan daha uygun bir yer olamaz. Sakın klasik bir ağaç ev beklemeyin. Buranın normal bir ağaç evle tek ortak noktası ağaçların arasında olması. Gerisi resmen gökyüzünde bir saray. Devasa bir terası olan gösterişli bir yapıdan bahsediyoruz. Zaten içeride bakmak isteyeceğiniz tek yer muhtemelen bu teras olacak. Bugüne kadar gördüğünüz tüm mütevazı kulübeleri unutun. Lüks armatürler, kalın yastıklar, kral boy yataklar ve klima sistemiyle donatılmış bu yer. Doğada lüks içinde yaşamak isteyenler için tasarlanmış. Ağaçta uyumayı hayal edip de sert yataktan korkanlar için ideal.
Yani ağaçların arasında yumuşacık bir yataktan daha doğal ne olabilir, değil mi? Siz ne dersiniz? Buraya gitmek gerçek bir doğa deneyimi mi olur yoksa pahalı bir rol yapma oyunu mu? Ben hala bunun sofistike bir kamp deneyimi mi yoksa ağaçlarda lüks bir tatil mi olduğuna karar veremedim. Yeraltı evi. Soğukla savaşmak yerine neden küçük sevimli hayvanlar gibi yer altına sığınmayalım ki? Nebraska, Omaha'daki bu çift de tam olarak bunu düşünmüş. Kışların eksi otuz dört dereceye kadar düştüğü bir yerde neden kendinize havanın size dokunamayacağı yer altında bir cennet yaratmayasınız? Kutup rüzgarları dışarıda uğuldarken bu yeraltı evinin sıcaklığı sabit on üç derecede kalıyor. Hem de özel bir ısıtma sistemi olmadan, doğanın kendi yalıtımı sayesinde. Yani buranın asıl mimarı Doğa Ana diyebiliriz. Ama durun, hemen kazma kürek kapıp yer altına ev yapmaya heveslenmeyin. Çünkü bu şaheserin yapımı on yıl sürmüş. Ev, toprağın dört buçuk metre altına gömülü üç beton kubbeden oluşuyor. Dışarıdan sadece güneye bakan cam duvarı görünüyor. Yer altında yaşamanın kendine göre avantajları var. Ses yalıtımı mükemmel ve içerideki sıcaklık yıl boyu on sekiz ila yirmi üç derece arasında sabit kalıyor. Harika bir yaşam alanı denebilir. Tabii klostrofobiniz yoksa. Mükemmel ev diye bir şey var mı ki zaten? Ayakkabı şeklindeki masal ev. Yeni Zelanda'da bir çift neden ayakkabı şeklinde ev yapmayalım ki diye düşünmüş. İtiraf etmeliyim ki bu fikrin arkasında biraz alkol varmış ki bunu kendileri de kabul ediyor. Malum birkaç kadehten sonra her şey mantıklı gelebiliyor. İşte sevgililer için ayakkabı şeklinde romantik bir ev yapmak da o fikirlerden biri. Dışarıdan bakıldığında sarhoş bir karikatüristin elinden çıkmış gibi görünse de içerisi şaşırtıcı derecede büyüleyici. Evet, küçük bir ev ama rahat ve misafirperver. Özellikle tek gecelik konaklamalar için ideal. İçerisi o kadar güzel ki size dev bir ayakkabının içinde uyuduğunuzu unutturabilir. Çelik iskeletler ve tavuk teliyle yapılan evin üzeri betonla kaplanmış. Hatta gerçek bir ayakkabı gibi görünsün diye bağcık delikleri bile eklemişler. Eğer bir ayakkabının içinde yaşamak gibi tuhaf bir hayaliniz varsa burası tam size göre. Saçma mı? Kesinlikle. Ama hayat sizin hayatınız. Polonya'nın baş aşağı evi. Anti-komünist bir mesaj vermek için daha iyi bir fikir olabilir mi? Hem gerçek hem mecazi anlamda başınızı döndürecek türden bu ev iki bin yedide, yani Sovyetler Birliği'nin çöküşünden yaklaşık yirmi yıl sonra inşa edilmiş. Tasarımcıları bu evin Polonya'daki komünist rejimin sembolü olarak ters yüz edilişini simgelediğini söylüyor. Tabii eğer sembolik ters çevirmeden kastınız bu kafa karıştırıcı mimari kabussa, ev tamamen baş aşağı inşa edilmiş. Komünizmin Polonya'da hayatı nasıl alt üst ettiğini temsil ediyormuş ama bana sorarsanız asıl mesaj şu: yer çekimine meydan okuyarak ev yaparsanız sonuç böyle olur. Bu mimari garabetin inşası o kadar zormuş ki işçiler bitirmek için epey ter dökmüş. İnsan düşünüyor, acaba kimse onlara normal bir ev yapsak daha kolay olmaz mıydı dememiş mi? Eve girmek için tavan penceresinden tırmanıp tavandan geçmeniz gerekiyor.
Sanki zaten tuhaf yerleşim planından başınız yeterince dönmemiş gibi içerisi tamamen bin dokuz yüz yetmişlerin komünist dönem mobilyalarıyla döşenmiş. Sırf mesaj yeteri kadar anlaşılmamış olmasın diye herhalde. Komünizmin Polonya'yı nasıl alt üst ettiği mesajı resmen bağırıyor. Çünkü tabii ki tavanda yürümekten daha güçlü bir politik mesaj olamaz. Fransa'nın Baloncuk Sarayı. bin dokuz yüz yetmişlerin çılgın bir rüyasından fırlamış gibi her şeyin yuvarlak ve kabarcıklı olduğu bir ev düşünün. İşte size Baloncuk Sarayı. Macar mimar Antti Lovag'ın bin dokuz yüz yetmişlerde yarattığı bu yapı, sıra dışı tasarımın gerçek bir başyapıtı. Tabii eğer başyapıt deyince aklınıza düz çizgiler yerine baloncuk kümeleri geliyorsa, Cannes Körfezi'ne bakan bu saraydan Akdeniz'in en etkileyici manzaralarından birini seyredebilirsiniz. İçeride çağdaş sanatçıların dekore ettiği on yatak odası, geniş bahçeler, süs havuzları, yüzme havuzu ve beş yüz kişilik bir auditorium var. Baloncuk şeklinde bir sarayda yaşıyorsanız neden bir de auditoriumunuzda olmasın ki? Tabii uyaralım. Eğer tripofobiniz varsa, yani delik ve nokta desenlerinden rahatsız oluyorsanız bu saray sizin için tam bir kabus olabilir. İç tasarımın şekillerini ve kıvrımlarını mide bulandırıcı bulabilirsiniz. Dış görünüşü de tartışmalı. Kimileri buraya cesur bir sanat eseri derken, kimileri muhteşem manzarayı bozan bir leke olarak görüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu baloncuk sarayını beğendiniz mi yoksa Fransız sahillerine yakışmayan bir garabet mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. New York Brooklyn Saat Kulesi Evi. bin dokuz yüz on dörtte kutu fabrikası olarak inşa edilmiş tarihi bir binada yaşadığınızı hayal edin. Şimdi bu bina New York'un en nefes kesici manzaralarına sahip bir çatı katına ev sahipliği yapıyor. İnanılmaz değil mi? Brooklyn Saat Kulesi'ndeki bu daire New York tarihini lüks yaşamla birleştiriyor. Daire tam anlamıyla muhteşem. Her pencereden panoramik manzaralar sunuyor. Bir yanda Brooklyn Köprüsü ve Manhattan silüeti, diğer yanda Manhattan Köprüsü ve Midtown'un ikonik görüntüsü. Hatta banyodan bile özgürlük heykelini görebiliyorsunuz. Sanki bir New York kartpostalının içinde yaşıyorsunuz. Evet, oturma odanızda devasa bir saat var. Mekanın tarihi dokusuna muhteşem bir katkı. İçerisi modern ve lüks eşyalarla döşenmiş. Vintage temayla çağdaş konfor mükemmel bir şekilde harmanlanıyor. Fiyata gelince, ilk başta yirmi beş milyon dolar istenmişti ve bu rakam böyle bir yer için bile fazlaydı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde altı sene alıcı bulamadı. Sonunda on beş milyon dolara alıcı buldu ki bu fiyatla bile o zamanlar Brooklyn'in en pahalı dairesiydi. New York tarihinin bir parçasına sahip olmak ve nefes kesen manzaralar görmek istiyorsanız bu daire tam size göre. Uçaktan yapılmış ev.
Houston, Amerika Birleşik Devletleri. Bazı erkekler için orta yaş krizi bir motosiklet satın alıp hafta sonları asi gibi davranmak anlamına gelir. Diğerleri içinse bu kırmızı bir spor araba alıp ardından nafaka ödemeleriyle boğuşmaktır. Ama Joe Exline için durum tamamen farklıydı. O orta yaş krizine başka çözüm buldu. İnsanlarla uğraşmak yerine bir uçağın içinde yaşamaya karar verdi. Çünkü neden olmasın? Joe çocukken hep Sihirbaz adlı bir televizyon dizisini izlerdi. Bu dizide baş karakter arabasını uçağın arkasına sürer ve sonra uçakla havalanırdı. Görünüşe göre bu sahne Joe'nun bilinçaltına öyle derin bir şekilde yerleşmiş ki yıllar sonra kendini yeniden bekar bulduğunda bu çocukluk fantezisini yetişkinlikte tam anlamıyla bir gerçeğe dönüştürmeye karar verdi. iki bin on bir yılında sıradan insanlar gibi sadece bir hobi edinmek yerine gidip birkaç uçak enkazı satın aldı. Hatta bu projeye bizzat komik ama anlamlı bir isim bile verdi. Özgürlük Projesi. Çünkü onun için eski bir uçağın içinde yaşamak özgürlüğün tam karşılığıydı. Joe, Texas eyaletinin Brookshire adlı küçük bir kasabasında bir arsa satın aldı. Sonra da sanki sıradan bir şeymiş gibi iki kanatsız uçak gövdesini bu arsaya getirdi. O günden beri zamanını bu iki uçak parçasını tam teşekküllü bir eve dönüştürmekle geçiriyor. İçeride sıradan bir evde olması gereken her şey var. Üstelik hala bazı uçak parçaları yerinde duruyor. Böylece evin bir zamanlar gökyüzünü arşınlayan bir yolcu uçağı olduğunu unutmanız mümkün değil. Açıkçası bu ev tam bir koyu sohbet yeri. İnsanlar gelip içine bakmayı çok seviyor. Muhtemelen hala ikram edilen uçak atıştırmalıklarının kötü olup olmadığını merak ediyorlar. Ama Joe bundan çok memnun. Şu anda ellili yaşlarında ve çocukluk hayalini yaşıyor. Ve dürüst olalım, bu duruma karşı çıkmak pek mümkün değil, deneseniz bile. Giethoorn's Hut Tiny Cabin. Avustralya'nın New South Wales bölgesindeki vahşi doğanın kalbinde konumlanan Giethoorn's Hut adlı bu dört yüz otuz metrekarelik küçük kulübe minimalizmin ve sürdürülebilir yaşamın sınırlarını sonuna kadar zorluyor. Günümüz trendlerine göre insanlar artık devasa yapılardan uzaklaşıp kutunun içinde yaşamaya yönelmişken bu kulübede adeta bu çılgınlığın sembolü haline gelmiş. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir tahta baraka gibi görünse de içine adım attığınız anda sizi minimalist ama şaşırtıcı derecede sofistike bir tasarım karşılıyor. Yapı tamamen geri dönüştürülmüş malzemelerle inşa edilmiş, şebekeye bağlı değil ve tüm enerji ihtiyacını çatısındaki güneş panellerinden sağlıyor. İç tasarımı ise sanki bir iç mimarlık dergisinin sayfalarından fırlamış gibi. Pastel tonlar, fonksiyonel mobilyalar, temiz çizgiler ve doğayla uyumlu detaylarla dolu. Lüksün tanımı burada para değil, sade ama stil sahibi bir yaşam alanında doğayla baş başa geçirdiğiniz zaman.
Ancak işin ironik tarafı da şu, bu çevre dostu, doğayla uyumlu kulübeye ulaşmak için çoğu kişi dünyanın öbür ucundan uçakla geliyor. Yani karbon ayak izini bırakmadan doğa dostu bir tatil yapmak pek de kolay değil. Yine de tüm bu çelişkilere rağmen kulübenin huzuru, mahremiyeti ve sade konforu onu gerçekten eşsiz bir kaçış noktası haline getiriyor. Airbnb üzerinden kiralanabilen bu yer, doğaya yakın yaşamı romantikleştiren herkes için bir tür modern inziva sunuyor. Pisagor Evi, Üçgen Matematik Tapınağı, Yunanistan. Yunanistan'ın Atina yakınlarında bir zeytinliğin ortasında yükselen bu yapı sıradan bir ev değil, adeta antik matematiğe yazılmış bir övgü. Adı Pisagor Evi. Evet, bildiğiniz Pisagor, yani lise yıllarınızı kabusa çeviren o üçgen formülünün sahibi. Bu evin mimarları estetikten çok geometriyle ilgilenmiş gibi görünüyor çünkü yapının tamamı keskin üçgenlerden ve sert açılardan oluşuyor. Ancak bu form sadece gösteriş değil, aynı zamanda işlevsel. İki eğimli cephe, yapıyı güneşten ve rüzgardan koruyarak doğal bir yalıtım sağlıyor. Üçüncü cephe ise tamamen camdan oluşuyor ve muazzam dağ manzarasını gözler önüne seriyor. İçeri girdiğinizde ise kendinizi bir evden çok mimari bir anıtın içinde gibi hissediyorsunuz. Dev cam paneller ve yüksek tavanlar mekana dramatik bir atmosfer kazandırıyor. Evin havası sıcaklıktan çok simetriyle dolu. Öyle ki sanki her adımınızda Pisagor'un ruhu sizi izliyor gibi. Bu yapı sıradan yaşam alanlarından sıkılanlar, matematiğe aşık olanlar ya da sadece görenleri şaşırtmak isteyenler için birebir. Ancak dürüst olalım, böyle bir yerde yaşamak mı yoksa sadece uzaktan bakmak mı daha huzurlu olurdu, orası tartışılır. Dünyanın en dar evi. Kanada'nın Toronto şehrinde inşa edilen bu ev, klasik bir yaşam alanından çok sanki bir koridora kapı takılmış gibi. Genişliği yalnızca dört nokta sekiz metre olan bir arsa üzerinde tam yüz yirmi metrekarelik bir ev inşa edilmiş ve bu daracık şerit içine üç yatak odası, üç banyo, mutfak, oturma alanı gibi tüm bir evin fonksiyonları sığdırılmış. Kulağa mühendislik harikası gibi geliyor olabilir ama aslında bu evin esas amacı başka. Bu yapı gelecekte otoparkların eve dönüştürülebileceğine dair bir prototip olarak sunuluyor. Yani evet, günümüz emlak piyasasında fiyatlar zaten çılgın seviyelere ulaşmışken çözüm olarak otopark boyutunda kutuların içinde yaşamak öneriliyor. Üstelik bu fikir bir kişinin denemesiyle sınırlı kalmayabilir. Uzmanlar ve müteahhitler bu konsepti ele geçirirse gelecekte park yeri kadar bir alana sahip olmak bile lüks haline gelebilir. Evin kendisi teknik olarak etkileyici olabilir ama fikir olarak düşündürücü. Gerçek şu ki bu dar ev modeli mütevazı aile evlerinden veya makul kiralardan çok uzakta. İnsanların artık sadece yaşamayı değil, adeta hayatta sıkışmayı da kabul etmesi gerekiyor. Kanada gibi geniş topraklara sahip bir ülkede bile insanlar otopark boyutunda yaşam alanlarına razı gelmeye başlıyorsa burada sorun ev değil, sistemin ta kendisi olabilir. Ultra zenginler boş malikaneleri yığarken geri kalanlar kutu gibi evlerde yaşamaya yönlendiriliyor. Gerçekten buna razı mıyız?
Dubai'deki yüzen villa. Dubai'deki Floating Sea Horse villası, yani yüzen deniz atına benzeyen villalar, lüks yaşamın adeta görsel bir kanıtı. Dışarıdan bakıldığında camdan yapılmış dev bir kutuyu andıran bu yapılar aslında üç katlı ve toplamda iki yüz seksen sekiz metrekarelik alan sunuyor. Alt kat suyun altında, ortadaki kat deniz seviyesinde, üst katsa açık teras alanı olarak tasarlanmış. Bu villalar sıradan apartmanlar değil, ultra zengin yat sahiplerinin karada değil, doğrudan su üstünde konaklaması için inşa edilmiş yapılar. Suyun altındaki katta ana yatak odası ve banyo yer alıyor. Ama burası öyle herhangi bir oda değil. Tamamen camla çevrili bu alan, mercan resifleri ve deniz canlılarını izleyebileceğiniz bir akvaryum gibi. Ancak o cam duvarlar sadece dışarıyı göstermekle kalmıyor. Çünkü büyük ihtimalle iki yönlü. Yani siz yatakta uzanmış manzaranın keyfini çıkarırken balıklar ve dalgıçlar da sizi izliyor olabilir. Mahremiyet çok da gerekli değil sanırım. Tabii bu tür lüksler sadece iç tasarımla sınırlı değil. yedi yirmi dört konsiyerj hizmeti, beş yıldızlı otel konforu ve yaklaşık bir nokta üç milyon dolarlık fiyat etiketi bu villaların standart paketi. Dubai gibi gayrimenkul takıntılı bir şehirde karada yaşamak sıradanlara mahsus. Gerçek zenginler için denizin ortasında şeffaf cam duvarlı, altı denizaltı manzaralı bir villa artık yeni normal. Okul otobüsünden dönüşen aile evi. Amerika'nın Seattle yakınlarındaki Renton kentinde yaşayan bir aile, şehir hayatının yüksek kira bedellerinden bunalınca oldukça sıra dışı ama mantıklı bir karar verdi. iki bin sekiz yüz dolarlık ikinci el bir okul otobüsü satın alarak onu tam teşekküllü bir aile evine dönüştürdüler. Elbette sadece otobüs almakla iş bitmiyor. Üzerine yaklaşık otuz bin dolar daha harcayarak otobüsün içini yaşanabilir hale getirdiler. Ortaya çıkan sonuç tekerlekli, kompakt ama her yönüyle işlevsel bir ev. İçinde tam donanımlı bir mutfak, çamaşır makinesi, küvetli bir banyo ve yatak odaları bulunuyor. Aile bu evi hareketli bir özgürlük olarak tanımlıyor çünkü istedikleri zaman istedikleri yere giderek adeta problemlerinden kaçabiliyorlar. Ancak her şey bu kadar romantik değil. İçeride üç küçük çocukla yaşamak oldukça kaotik bir deneyim olabilir. Ayrıca otobüs içi tavan yüksekliği yaklaşık bir seksen olduğu için çocuklar büyüyüp başlarını tavana vurmaya başladıklarında işler zorlaşacak gibi duruyor. Yine de klasik ev anlayışının dışına çıkmak isteyen ve bağımsızlığı ön planda tutanlar için bu otobüs evi modeli gerçekten etkileyici bir alternatif sunuyor. Geleneksel evlerden sıkılanlar ve köklü yaşamın yükünü taşımak istemeyenler için ideal bir mobil macera alanı haline gelmiş durumda. Su Kulesi.
Tipik bir banliyö evi arıyorsanız, küçük bir bahçesi ve beyaz çitleri olan klasik bir yapı hayal ediyorsanız bu ev sizin için biraz fazla yüksek kalabilir. Belçika'da yer alan ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında iki yüz elli bin litrelik su deposu olarak inşa edilen bu otuz metre yüksekliğindeki yapı, baş döndürücü bir manzarayla birlikte sıra dışı bir yaşam sunuyor. Bu kule sadece su saklamakla kalmamış. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgali altındaki Belçika'da gözetleme kulesi olarak da kullanılmış. Yani tarihi sadece tuğlalardan ibaret değil. Yıllar sonra iki bin yedide bu yapı baştan sona yenilenmiş. Dış cephesi orijinal formuna sadık kalınarak restore edilirken iç mekan tamamen modern bir aile evine dönüştürülmüş. Ahşap kaplamalar ve şöminelerle işi geçiştirmemişler. Beton tavanlar, dev su kazanları ve kaslı bacaklara meydan okuyan dik merdivenler bu yapıyı tam anlamıyla benzersiz kılmış. Sonuçta ortaya çıkan şey bir evden çok bir açıklama gibi. Ben farklıyım. Geleneksel bir evin sıcaklığını tam olarak sunmasa da sunduğu manzara ve deneyimle fazlasını vaat ediyor. Peki siz bu su kulesinde yaşamak ister miydiniz? Yoksa bu kadar tarih ve yükseklik sizin için biraz fazla mı olurdu? Yılan şeklindeki heykel ev. Yılanlardan pek hoşlanmıyorsanız bu ev size rüya gibi değil, kabus gibi gelebilir. Ama farklıyı sevenler için burası belki de dünyanın en sıra dışı konaklama noktalarından biri. Meksika'nın kuzeyinde, Mexico City'ye oldukça yakın bir bölgede yer alan Lakota's Nest Snake House, bir heykel parkının içinde yer alıyor ve dev bir yılanın gövdesi şeklinde inşa edilmiş. Evet, yanlış duymadınız. Bu evin içinde dev bir yılanın karnında uyuyorsunuz. Dışarıdan baktığınızda bu yapı tam anlamıyla bir sürreal rüya gibi. Kıvrımlı atlar, dev pullar ve doğanın ortasında kıvrılarak uzanan devasa bir yılan formu. Ancak içeriye adım attığınızda işler değişiyor. İç mekanlar şaşırtıcı şekilde sade ve normal. Herhangi bir yılan gibi dekorasyon yok. En iyi kısmı mı? Burada konaklayan misafirlere tüm heykel parkına özel erişim sunuluyor. Bahçede dev yılan heykelleri ve ürkütücü ama etkileyici sanat eserleri arasında dolaşabiliyorsunuz. Atmosfer zaman zaman rahatsız edici bir havaya bürünse de bir o kadar da büyüleyici. Kimileri için sakin bir kaçış noktası, kimileri içinse iliklerine kadar işleyen tuhaf bir deneyim olabilir. Özellikle klasik dört duvar bir ev hayal eden biriyle birlikteyseniz bu deneyim biraz fazla sıra dışı gelebilir. Peki siz bu yılan evde kalmaya cesaret eder miydiniz? Yoksa bu sürüngen macerayı atlayıp daha konforlu bir seçeneği mi tercih ederdiniz? Kaykay evi, Malibu. Hayal edin, yaşadığınız evde kaykay yapmak sadece serbest değil, bizzat teşvik ediyor. Her odadan diğerine kayarak geçebiliyor. Hiç kimse evin içinde kaykay yapma demiyor. İşte bu fikir profesyonel kaykaycı ve eski dünya şampiyonu Paz için bir rüyaydı. Ama o bu rüyayı gerçek yaptı. Kaliforniya'nın Malibu bölgesinde tamamen kaykay odaklı bir yaşam için özel olarak tasarlanmış bir ev inşa etti. Ev üç ana alana ayrılmış. Oturma bölümü, salon, mutfak ve yemek odası, yatak odasıyla banyo ve son olarak özel kaykay alanı.
Evin her bölümü klasik konforu sunarken aynı zamanda rampalı yapısıyla birer kaykay parkuru gibi tasarlanmış. Duvardan tavana kadar uzanan pürüzsüz kontrplak yüzeyler, kıvrımlı geçişler ve tüm detaylar kaykaycıların rüyalarını süsleyen bir atmosfer yaratıyor. Sadece zemin değil, mobilyalar bile kaykaya uygun şekilde düşünülmüş. Neredeyse evin içindeki her şey grind yapılabilecek bir nesneye ya da trick rampasına dönüşebiliyor. Paz bir ev inşa etmekle kalmamış. Aynı zamanda tam anlamıyla bir kaykay oyun alanı yaratmış. Bu ev her yüzey kaykay alanı olabilir diyen her tutkulu kaykaycının düşlerini gerçeğe dönüştürüyor. Bu bir yapı değil, bir yaşam tarzı. Peki siz böyle bir evde yaşamak ister miydiniz? U F O şeklindeki ağaç ev. Hayal edin, gece saat üç, ormanda yürüyorsunuz. Uykuluyken yönünüzü kaybetmişsiniz ve aniden başınızı kaldırıp yukarı bakıyorsunuz. İşte bu diyorsunuz. Uzaylılar sonunda geldi. Ama hayır, uzaylı istilası değil bu. Sadece mimari hayal gücünün sınır tanımadığı bir yapıyla karşı karşıyasınız. U F O şeklinde inşa edilmiş bir ağaç ev. Bu sıra dışı yapı, klasik uçan daire formunda tasarlanmış ve yerden yaklaşık altı metre yukarıda. Ağaçların arasında asılı duruyor. Altında yer alan hafif ürkütücü bir spot ışığı yapıya adeta iniş bölgesi havası katıyor ama aynı zamanda pratik bir işlevi de var. Merdiveni aydınlatıyor. İçeriye adım attığınızda ise karşınıza tamamen uzay temalı bir iç mekan çıkıyor. Duvarlar, dekorasyonlar, renkler. Her şey sanki sizi galaktik bir üsse davet ediyor gibi. Bu ev aynı anda beş kişinin rahatça zaman geçirebileceği kadar geniş. Yani uzaylılar sizi ziyarete gelirse yalnız kalmazsınız. Şaka bir yana bu yapı sadece bir konaklama alanı değil. Hayal gücünün doğayla birleştiği bir mimari fantezi. Ormanın ortasında bir uzay gemisinin içinde geceyi geçirmek fikri her ne kadar tuhaf gelse de bu ağaç evin normal olduğunu söyleyen çok insan var. Ama ne kadar normal olduğu tartışılır. Siz bu listedeki evlere benzer bir ev yapar mıydınız? Aklınızdaki çılgın ev fikirlerini yorumlarda paylaşın. Ekrandaki diğer muhteşem videolara da göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.